Evet arkadaşlar, Konya'da Mevlana Meydanı'nda şu anda Sultan Selim Camisi'ndeyiz. Sultan Selim Camisi, e, Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu, e, daha sonra ikinci Selim, yani Kanuni Sultan Süleyman'dan sonraki ikinci Selim adıyla anılıyor. Ama Kanuni Sultan Süleyman e, padişah iken yapımına başlanmış. E, burada tabelada yapılış tarihi bin beş yüz yetmiş yazıyor. Yani ikinci Selim zamanı yazıyor ama yapımına ikinci Selim Konya e, valisiyken başlandığı için Sultan Selim Camii olarak anılıyor. Ta- tamamlanması da ikinci Selim zamanında e, olmuş zaten. O yüzden Sultan Selim Camisi olarak anılıyor. Evet, şöyle bir dışarıdan göstereyim. Ee, içeri gireceğiz. Şimdi Sultan Selim Camisi'nin içine doğru ilerliyoruz. Ee, girişte kitabı bulabilirsek daha detaylı bilgiyi vermeye çalışacağız. Evet, kitabı göremedim. Ama az önce söylediğim gibi tabelada tarih olarak bin beş yüz yetmiş yazıyor. Ama yine az önce söylediğim gibi bu caminin inşaatına Kanuni Sultan Süleyman zamanında başlanmış.
Az önce ben dışarıda e, Sultan Selim Sultan olmadan önce Konya valisi ifadesini kullandım. O zamanlarda vali ifade şeyi kullanılmıyor. Sancak Bey, e, ikinci Selim'in şehzade olduğu yıllarda, Sancak Bey olduğu yıllarda bin beş yüz elli sekizde yapımına başlandığı için e, Selimiye Camii, Sultan Selim Camii olarak anılıyor. Aslında Kanuni döneminde yapılan bir cami. O sıralarda tabii ki baş mimar Mimar Sinan olmasına rağmen bu camiyi Mimar Sinan'ın yaptırdığına dair bilgilere rastlamıyoruz. Ama Mimar Sinan o dönemde baş mimar. Ee, muhakkak etkisi vardır. Cami çift minareli cami, tipik bin beş yüzlü yılların Osmanlı camisi, İstanbul'daki Fatih Camisi'ni andırıyor. Mescidin üzeri büyük bir kubbe ile örtülü. Görüyorsunuz. Revak üzerinde yedi tane küçük kubbe var. O yanlarda görüyorsunuz küçük kubbeleri. yedi tane kubbe var. Mihrap mavi mermerden. Şimdi namaz kılanlar var. Oraya doğru ilerlememiz doğru olmaz. Minber ise beyaz mermerden yapılmış. Şu taraftan gidersek görebilir miyiz? Şöyle dümdüz gidelim. Kimsenin önüne geçmeden. Mihrap mavi mermer, minber ise mavi ve beyaz mermer karışık olarak yapılmış. Ama mimarisine baktığımız zaman her ne kadar Mimar Sinan yazılmamış olsa da kesinlikle Mimar Sinan eseri olduğunu gösteriyor. Her şeyiyle. Kubbenin yüksekliği, ayakların yapısı.
Evet. Konya'dan Sultan Selim Camii'nden veda vaktidir. Hepinize hoşça kalın diyorum.